Ya Zehracığım daha önce söylemiştim ama bir kere daha söyleyeceğim. Bir iç mimarlık ofisi ancak bu kadar estetik olabilir. Yani gerçekten çok etkileyici.
Teşekkürler Semihciğim ama Selin'le birlikte tasarladık.
Selin ona kompliman yapmadım diye şimdi darılır.
Ay niye darılacağım canım? Yani tasarımın çoğu bana ait zaten. Yani Semihciğim bütün iltifatlarını kendime kabul ediyorum.
Yo, hiç de öyle değil.
Vallahi üzgünüm Zehracığım. Okuldayken de benden kopya çekerdin.
Aa, <laughs> kuru iftira. Benim yaptığım çizimlere ismini yazıp hocaya veren sen değil miydin canım?
Kızlar, kızlar benim yüzümden kavga etmeyin.
Çakala bak ya. Herkese nasıl da oynuyor. Her yeri başka oynuyor lan bunun. Ama ben bu oyununu bozarım arkadaş.
Semih!
Ah!
Canım! Hoş geldin.
Ne haber kızlar ya?
İyi, sen nerelerdeydin asıl Zehra'dan öğrenince geldiğini? Vallahi sevinçten havalara uçtuk.
Ya nasıl özlemişim ya. Daha da fıstık olmuşsunuz ha, haberiniz olsun.
Hoş geldiniz.
Canım, hoş bulduk.
Sen de hiç değişmemişsin. Daha da yakışıklı olmuşsun.
Daha bir tehlikeli olmuş değil mi?
Evet.
<laughs> Kızlar şımartıyorsunuz beni ama ha.
Aa.
Yok kardeşim yok. Bünyem kaldırmıyor bu. Dalacağım ben bu herife.
Zehra? Sen sözlendin mi yoksa?
Aa, ne zaman?
Çok ani oldu. Kusura bakmayın, haber de veremedim size.
İnanmıyorum.
Ne oldu Deniz?
Ya çocuklar çok sevindim. Yani okul zamanından beri sizi birbirinize çok yakıştırıyordum. Tebrik ediyorum.
Aa, Semih, Zehra. Ay canım, mutluluklar dilerim.
Ne oluyor lan?
Maalesef kızlar, ben biraz geç kaldım. Zehra'yı başkasına kaptırdım.
Başka birisi mi?
Şaka yapıyorsun.
Kime?
Ziya Hoca.
Ziya Hoca mı? O da kim be?
Ziya Hoca. Tanıştırayım. Zehra'nın sözlüsü. Aynı zamanda mahallemizdeki caminin hocası.
Aa, nasıl yani ya?
Ay hep böylesin Semih. Çok şakacısın. <laughs> Şakacı şakacı.
Şaka yapmıyorum.
Nasıl yani? Yok artık.
Şaka değil mi?
Ne oldu, beğenemediniz mi cancanlar? Kıl kaptım ben bu ikisine. Semih'in tıynetinden bunlar. İfadenizi alacağım. Sıranızı bekleyin siz.
Vallahi ne diyeyim kızlar. Bizim Zehra bir cami hocasıyla evlenme kararı almış. Vallahi aşkın gücü.
E o zaman Semih bize kaldı. Mızıkçılık yapmak yok Zehracığım.
Hayırlı olsun hocam.
<laughs> Zehracığım, Allah tamamını erdirsin.
Hocam, izin var mı? Bir arkadaşımı tebrik edeyim.
Yok artık. Yani bunun için de izin alacak falan değilsin değil mi?
Yok yok, izin al canım. Çarpılırsın aman diyeyim.
<laughs> Ben böyle sarılırken çarpılırmışım. Böyle. Ya düş.
Ben adamı öyle değil, böyle çarparım.
Ziya Hocam.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Sana ne? Sen hiç konuşma Zehra.
Hocam ben ne yaptım?
Allah Allah! Bu iki tane ergen kokoş karının yanında hiç savunmadın bile beni. Bir de konuşuyorsun. Sözlü mözlünde değilim artık. Al, gördüm gerçek yüzünü.
Hocam yapma ne olur, terk etme beni. Yalvarırım bırakma beni ne olur.
Gülün gülün. Ne demişler? Son gülen iyi gülermiş.
Semihciğim, sıkıldım ben. Çıkıp biraz gezebilir miyiz?
Vallahi patron izin verirse çıkar dolaşırız şekerim.
Ne patronu?
Sen bilmiyor musun? Ben burada işe başladım. Zehra benim patronum. Yani çok ısrar etti, ben de kabul ettim. Böyle güzel patronu nereden bulacağım değil mi? O yüzden o izin vermezse şuradan şuraya gidemeyiz.
Saçmalama Semih. Yarın başlarsın. Gidip yapın ne yapmak istiyorsunuz.
Melis'ciğim nereye gidiyorsun?
Canım benim biraz başım ağrıdı. Eve gidiyorum, tamam.
Zehra, söylesene bana nasıl oldu bu iş? Kız yoksa kendini dine mi verdi?
<laughs> Ama çok karizmatik adam. Alırlar elinden, dikkat et. <laughs>